Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Soccer Star oynuyoruz. Ben buradan iyi ilerlemiştim bayağı. Şu an Barcelona'da 9 numarayı giyiyorum. Kupalarımı göstereyim. Arkadaşlar biraz durun. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Kupalarımı göstereyim. 2 Dünya Kupası, 4 Ballon d'Or, 1 Altın Çocuk, 2 Avrupa Kupası, kaç? 5 Avrupa Şampiyon Kupası, 1 İngiliz Ligi, 6 İspanya Ligi, 1 Alman Ligi, U18 Akademi Ligi, İngiliz Kupası 2 tane, İspanya Kupası 2 tane, Alman Kupası 2 tane. Burada da kahraman falan bir madalyamız var. Şimdi buradan 2-3 maç oynadıktan sonra gideriz. Barcelona Sevilla maçımız var. Böyle videolar daha da gelecek arkadaşlar. Şimdi şuradan pas. Al topu. Gol. 2-1 yenildik ya. Arkadaşlar bu oyunun tek sevmediğim yanı yenebileceğimiz maçları yendirmemesi. Mesela yenildim 3 yıldız veriyor adam. Norveç, Türkiye milli takımının maçı. Burada da kaptanım 17 numarayla. Şimdi çok iyi bir asist yapma şansım var. Böyle videoların devamını istiyorsanız abone olup like atmayı unutmayın. Bir sürü oyunumuz var. Lol. Lol. 9 numarası mı çekilir? Çekilir aslında. Niye çekemesin? 3-2 yendik bu sefer. İlla. Aa, 2 yıldız verdi. Ya yendiğimiz maçlara düşük yıldız. Yenmediğimiz. Heh, şimdi buradan. Aha, bu kim lan? Aa, Osimhen. <laughs> Yok. Osimhen şeyini istemem. Vallahi istemiyorum ya. Kızmayın ama. Aga. Aga. Bu video 5 dakika falan sürer artık. Bilmiyorum. Çünkü bu kadar oynamak istemiyorum. Hafta sonu.
Kuzenimle de video gelecek bir hafta sonu cumartesi günü herhalde. Şu an pazar da cumartesi günleri de video gelecek haftaya. Ondan sözünü de vereyim. Ben arkadaşlar bir de gittiğim takımları sırayla söyleyeyim. Dortmund'da şeye başladım. Altyapı, akademi gençliği. Ondan sonra Real'e gittim. Real'den kovuldum bildiğin. Londra VR'ye gittim işte Aston Villa'da. Sonra Liverpool'a gittim. Liverpool'da da tek parçaya geldim. Şu anda 8. yılım bitecek. Barcelona'da. Uy, güzel attım ya. Arkadaşlar böyle goller şeyler. Şöyle. Bir de burada attığınız golü bir gol kaçırsın attığınız gol silinmiyor. Bunun böyle şey var. Onun bu oyunu seviyorum. İyi yanlarına bir ise internetsiz olması. En-Nesyri gibi vurabilir miyim lan buradan kafa? Oo, ceza sahası dışından kafa gol attım. <laughs> Çok değişik. En-Nesyri'den böyle şey. Onu nasıl attım ya? Ceza sahası dışından kafa golü. Bu sezonu burada bitirdikten sonra yaparız. Arkadaşlar ya benim abonelerim nedense azaldı. Çıktılar abonelikten. Bu da bir şey, size bunu söyleyeyim. Ben amacım para kazanmak değil YouTube'da. Sizi eğlendirmek. Böyle bir aman aman para kazanma hayalim yok. Ben sadece burada hobi, sizi eğlendirmek için yapıyorum. Hiç para kazanma hayalim de yok. Pasa bak. Böyle paslar nedense hep çok atmaya başladım. Atmazdım hiç. Arkadaşlar siz geldiniz mi diye ne oldu? Yani siz video çekiyorum diye mi ne oldu? Her golü atmaya başladım. Siz yokken boş kaleye kaçırıyordum. Siz bana güç verdiniz. Şimdi buradan orta gelir mi? Orta deneyeceğim. Büyük ihtimalle. Ha, şu benim. Röveşata'ya kalk lan. Oy! Röveşata! Röveşata golü de gördük be. Biraz daha oynayalım sonra maçı bitireceğiz. Bildiğiniz İngiltere şeyi. Yeni bir kupa geldi herhalde. Evet. Oo, güzel. Hayır, kupa değil. Şimdi bu oyunu yaklaşık bir ay oldu, evet. Yani bir aydan da az belki ama bir aya yakın.
Ben hep kaptan oldum. Şimdi neden kaptan olamadım bilmiyorum. Ne? Galibiyet serimizi kaybedeceğiz maalesef arkadaşlar. 5 gollük galibiyet serimiz vardı. Çok iyi bir şey demek bu arada. Bu arada çevrim dışı bu arada. Yani öyle galibiyet serisi o kadar önemli bir şey değil. Yani kendiniz hobi olarak video çekip Twitch yayın açarsanız belki sizin için üzücü bir durum ama benim için hiç üzücü bir durum değil. Ben her şeyi eğlencesine oynadım. Bu maçı da bitirdikten sonra bitireyim çünkü fazla uzun sürmesinden böyle kısa videolar çekmeyi daha çok seviyorum. Yine röveşata. Ne? Allah'ım lütfen serbest ver. Röveşataya kalktım o kadar ya. Bir daha kalkabilir mi? Kalkamaz. Şuradan bir daha röveşata. Ya röveşata istedik. Ne istedik? Aban. Anam. Ben böyle yerlerde pas veriyor. Gıcık oluyorum. Ben kendime gol atacağım burada. Ama anat gitsin. Onu da tuttu. Allah'ım yeter. Neden bu kadar uzun oldu bu video? Normalde ben hiç uzun video çekmeyi sevmem diyen birisiyim. Videoda vallahi bu maç bitti yani bitireceğim ama. Allah'ım yeter. %100 bir yıldız alacağım bu arada maçta. Arkadaşlar çok sıktı ya. 8. dakikaya girdiğimizde videoda direkt bitireceğim. Ah bu golü nasıl bitireyim ben? Neyse uzattım. Valla bitiresim de hiç yok. Neyse hadi uzatayım. Oğlum nasıl kapatıyorum? Penaltı çok. %100 yenildik. Arkadaşlar burada fazla uzatmadan bye bye diyelim. Abone olup like atmayı unutmayın. Hep bizle kalın. Abone olun. Bye bye.